Her meddin bir ceziri vardır. Sanma ki sürer gider bu sefa, her meddin bir ceziri vardır. Ömür seni aldatmasın ve gençlik, havaya atılan ok döner toprağa. Acıyı yudum yudum içenler, her meddin bir ceziri vardır. Sabır irfandır, başa taçtır, yiğitlik şikayetsiz yaşamaktır. Aldanma ki gücüne, kuvvetine, büyür yetimler, aklıyla büyür. Tarihe bak içindeki dönüşüme, her meddin bir ceziri vardır. Zannetme ki hükmün daim, her meddin bir ceziri vardır. İlahi hükümdür dönüşüm daim, her meddin bir ceziri vardır. Nasıl insan ki bulunca altını, tac ediyor da başına, altın üstüne getiriyor hayatının, her meddin bir ceziri vardır. Süper güçmüş gülerim hallerine, her meddin bir ceziri vardır. Gün olur düşerler birbirlerine, her çıkışın bir inişi vardır. Zulümlerini sanırlar bitmeyecek. Bu devlet ki baştan gitmeyecek, korku bir gün fayda etmeyecek, her meddin bir ceziri vardır. İtine sen dişlemeyi öğretirsen, dişlerin arasında gün olur kalırsın. Her yere çukurlar kazarsan, tuzağına kendin yakalanırsın. Sevgiyi yaysaydı ya yeryüzüne, öğretisi adalet olsaydı, geç kalma ey batılı, ey batıl, her meddin bir ceziri vardır.